on üç tanesini bırak. Daha yüz doksan sekiz tane olsa yeterli oluyor. kırk beş tane odun yeterli bize. Sardalya ile şeyi bırakalım. Aslında on tane de kereste lazım değil mi bana? Ama şimdi kereste var mı bende on tane kereste? Dur bakayım bir. Hiç yok. Çünkü bulamadım. Şunları kesmek için baltayı geliştirmek lazım. Onun için de şeye gitmemiz lazım. Madene. O yüzden bugün şunları bırakalım. Enerjimiz de az aslında ya. Belki böcek keserek oradan böcek keserek biraz toparlayabiliriz. Bir beş katta maden inelim. Yumurta şölenini yaptık. beş katta maden inelim. on beş mi yirminci kata mı ne geliyor? Ondan sonra da kapatalım. Belki akşam böyle bir daha oynarım. <clears throat> Şuraya yapı malzemesi atacağız. Buraya mıydı o? Yaz etkinliği, kaliteli ekinler, bahar ekimi, zaman kullanımı. Aşağıyaymış yapı malzemesi. Butik yüz yapı malzemeleri. Tamam, on tane kereste yüz tane şey lazım. Daş. Sardalyayı da bırakalım hazır aklımızdayken. Deniz balıkları. Aynen. Bu ne? Ton balığı, kırlangıç balığı ve tilapia. Ya şu bir yağmur yağsa da bir, bir dalsam bir şeye. Çok güzel olurdu. Buralarda var mı? Yiyecek falan. Hiç yok. O zaman direkt biz bir madene girelim abi. Oradan belki balçıkça kesmem lazım zaten. Benim balçıkça görevi var. Onu bitirelim. Aynen, balçıkça görevini bitirelim. beş level inmekten ziyade ilk önce balçıkça görevini bitirelim. Üzerimde sana verecek hiçbir şey yok mu olsun? Ana. Ay. Adamı vurabiliyormuşum. Kafasına balyoz indirdim herifin. Ver. Bakır toplayalım. Taş gerekli. Şu birer birer. Oha lan, hiç çıkmadı. Oğlum taş çık. Öldürürsün. Güzel. Kiraz bombası çıktığına göre bir yerleri patlatabiliriz. Benim de dövesim var ya.
Senin kaç canın var hiç bilmiyorum ama. Peki ne işime yaradı şimdi seni dövmek? Hiçbir işime yaramadı. Boşu boşuna dövdük. Bakalım. Gel gel. Vuramama keyfisi gel. Sen niye ölmüyorsun acaba? Heh. Yüzey kristali. Ha balçıkça. Gel bakalım balçıkça. Ben de şuna çakalım. Kömür iş yapar. Kömür güzeldir. Çok güzel. Giriş yerimiz açıldı. Gidelim şu ileriden kömürümüzü de toplayalım. Hop. Şuradan da aşağı doğru bir atlayalım hemen. Alalım şunu da. Güzel güzel. Burada maden konusunda iyi burası. Kiraz bombam var değil mi benim? Doğru. Gel. Tamam şöyle çak bakayım. Belki orada bir şeyler olur. Tamam. Bir balçıkçaya vurmam lazım. Taşı alalım. Hiçbir işe yaramıyormuş bu. Normal vurayım. Heh. Dedim ki yeten bir ses duydum ama. Evet, taş hariç her yere vurdum. Zaten taşa vurmak için tek bir şeyim var. Gittim her yere vurdum taş hariç. Şunu da alalım. Balçıkçı gel. Vars yapıyor. Biraz ağır ama kendisi. Birazcık ağır bir silah. İş yapıyor. Böyle topladık onları da. Senden bir şey odun çıktı. Oo. Çok güzel bakır var ama benim enerji biterse büyük patlarız. İnşallah bitmez enerji. Bitti galiba. Şunun içine bak. Tamam. Yiyecek bir şeyler lazım. En kötü şunu yiyeceğim. Ha. Bunu böyle yiyemiyormuşuz. İyi oldu, öğrendim. Şimdi. Ha, yapamıyor muyum? Şunu yapabiliyor muyum? Bir, iki. Tamam. Böyle patlatalım o zaman. Şurayı patlatırsam yaban hav şey mağara havucu çıkma olasılığı yes. Sen de şurayı patlat.
Güzel bir cüce tomarı. Hayır hayır. Kaç? dokuz. Bir kat aşağı ineriz. Bir katı inmek zorundaydım bu arada. Burada larva var. Burada çok fazla balçıkçı olmuyor ya. Balçıkçılar birinci levellerde. Aa vallahi mı? As. Güzel info bu arada. Kaç kaldı lan? üç tane kalmış. Enerjim dokuz. Aslında enerjiyi fullleyip birinci kattan tekrar mı başlasam ya? Öyle yapabilirim. Yerim var mı? Var. Oğlum benim mağara havucu aldıydım ben sırf bu yüzden. Yemedim. Bunu müzeye vermeyeceğim. Oradaki cüceye vermeyi düşünüyorum. Saklayacağım bunları. Müzeye daha sonra buluruz bir şekilde. Çok da elzem değil diye hatırlıyorum bu. Müze için. Ama şey ee, cüce daha önemli galiba. Abi. Ee, yüz on üç enerji, elli enerji, enerji, yetmiş beş enerji, elli enerji. Tamam. Bir tane salata versene bana. Hatta üç tane ver. Bir tanesini de L A veririz. O görevi bitireceğim. Gün bitmeden o görev bitecek. Müze daha mı önemli diyorsun yani? Bu arada hoş geldin Hertok. Hertok mu? Doğru mu okudum bilmiyorum. Tam göremiyorum. Yan ekran biraz küçük. Yani ha yani bu dört tane tomara da cüceye verdiğim zaman cüceyle konuşamıyorum ama müzeye verdiğim zaman mı konuşabiliyorum? Bak bu güzel. Bu güzel info. Bunu bilmiyordum. Ben de o cüceyle nasıl konuşacağım deyip düşünüp duruyordum. Tamam. O zaman bunu müzeye veririz. Sıkıntı yok. Bu üç tane daha balçıkçıyı şuradan dört mü birinci kata alacağım. Birinci kat.
Ha, çok güzel. Çok seri açtım burayı. Güzel oldu. Ha, o cücenin yerini de bu arada kendimiz açıyorduk değil mi? Bombayla patlatıyorduk. Doğru, ben şimdiden patlatayım onu. Küçük küçük hediyeler verir sonra. Cüceyle şimdiden aramızı iyi tutalım. Balçıkça lazım bana ya. Hadi. Hadi yeşil sıvılar. Karşıma. Ay, hiçbir yerde yoklar. Çok kötü. Çok kötü. Giriş kesin başlar daha. Kesin başladı. Şunu kıracak. Valla Leha bir tane salata ayırmak. Heh. Güzel balçıkça bir. Alalım. Başka balçıkça. Şurada bakır var, onları toplayalım. Kaç tane kaldı? İki. İki tane daha lazım. Gün bitmeden görev bitsin ne olur. Ben şansıma tüküreyim. Şansıma tüküreyim. Seriden şöyle kıralım şunları. Heh. Bir tane. Yok. Bir tane daha lazım. Hadi. Hadi aslan parçaları. Haydi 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 haydi. Bir tane daha, bir tane daha. Oğlum her katta bir tane mi var? Aramam tonla çıkar. Ararım yok. Altıncı kata inelim hemen. Hadi çok seriden bul bir tane daha. Haydi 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 haydi. Çıldırırsın. Çıldırırsın. Nerede benim şeyim? Heh. Hadi lan. Heh. Tamam, bitirdim görevi. Nice. Mutlu etti. Sevindirdi. Şimdi enerji bitene kadar acık vuralım. Saat yirmi iki kırk. Ben kesin bayılacağım ama. Ama ben akıllanır mıyım? Hayır. Loot benim işim. Şöyle alalım. Şimdi vur. Heh.
Ayrı ayrı saat yirmi üç. Dur. Nice. Şimdi sana verebileceğim bir şey var mı bakayım elimde? Al topaz. Hadi bakalım. Lonca açık herhalde değil mi? Hemen şuradan halledelim o işi de. Şu içi de şuradan. Ay şansıma tüküreyim. Neyse iyi. Bunu da konuşmak o zaman bir sonraki yayına kalsın. Ama da büyük olasılıkla akşam olacak zaten. Yarın sabah dersim yok. Hem akşam açarım hem yarın sabah açarım. Şu açıldı mı? Tamam işte. Gidelim uyuyalım. <clears throat> İyi. Günü de değerlendirdik. Güzel oldu. Yüzey kristaliyle mayonez makinesi mi yapıyordum ya? Galiba öyle bir iki tane yaparız mayonez makinesi. Şöyle bir atalım şunu. Neyimiz var neyimiz yok koyalım. Bu ceketi şu kuvarsın bir tanesini koy, bir tanesini bana ver. Boş yerim varsa ekeyim. Salata şurada dursun. Şunu koy, tamam. Var mı boş yerim? Bir sürü boş yerim var. Şuraya koyalım. Niye ekemiyorum lan? Ha. Ha, aa, burada ekin varmış lan. İyi ki yanlışlıkla ekemedim ha. Şöyle bir kontrol edelim bir şey var mı diye. Yok, tamam. Haydi çocuklar uykuya. Haydi uykuya. Güzel, verimli bir gün oldu. Beğendim. O zaman madem bugün de bitirdik, yayını da burada bitirelim. YouTube videosunu da kapatalım. iki saatte yayın olmuş. Güzel oldu. O zaman bay bay.